Arkadaşlar bugün size böyle yeni bir karşınızdayım. Yanımda şu anlık Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizin beklediğiniz yeni seri Clash Royale serimize başlıyoruz arkadaşlar. Serimizde arkadaşlar çok güçsüz oldum ben 3. arenadayım. 4'e geçmeye çalışıyorum. 5 inşaatçı hava galiba inşaatçı arasında şeyler var ya. Kraliyet arenası. Doğmuş zirve ve efsaneli arena. En güzel arena o ya. Şimdi sizlerle beraber küçük bir şey açacağız ama şimdi açmayacağız. Açmayayım. O şey sandığını açacaktık arkadaşlar. Kanalımızdan göstereceğim birazdan. Mini PK isteyeceğim. Aa, internet gerekli ha tamam. Oynayalım tahmin süre. Ya tam okuyordum ya. Arkadaşlar daha fazla Clash Royale gelmesi istiyorsanız bol şans, bol şans. What the? PK'yı da koydum. PK'yı sallıyor. Ya ya. Bizimkiler de yardım etsin. Uzaktan uzak. Arkadaşlar videoya like ve abone olmayı sözlerinizi eksiltmeyin. Bekle arkadaşlar şunu izleyin. Prens tam önüne koy. Bak arkadaşlar tek koyuyor, görüyor musunuz? Ama işte canı az kalıyor prensin. Benim prens 2 mi? What? Abi prens istemiyoruz arkadaşlar galiba. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi barbar çanağı en az yere Pekka. Oha Pekka. İşte bak bu prens burada çok yavaş. Çok güçsüz arkadaşlar her tarafta mesela. Prensi Valkyrie asla şeyin üstüne koymayacaksınız. Valkyrie'yi kaybediyor. Eski Toros'u kaybediyor. Slasher'ı tek şey yapmayın. Güçlüdür ama o kadar fazla böyle büyük bir şeylere bulaşamaz. En fazla bir Valkyrie Pekka'ya bulaşırsa yanar. Yapamaz. Bu yere koyarım. Hadi iki, hadi.
Prens. Prens. Pekas. Şu ordusu. Minyonlar. Pis düşman. Ben o kadar iyi oynamıyorum arkadaşlar. Size baştan söyleyeyim, direkt benden umut almayın. Kaybedeceğim o yüzden. Bilerekten ben bazen kaybediyorum arkadaşlar. Bilerekten diğer arkadaşlarımız da puan kassın diye bilerekten bazen kaybettiğim de oluyor. Gerçekleri de söyleyeyim arkadaşlar. Ama bazenleri öyle, genellikle çok fazla değil arkadaşlar. Bazenleri çok yapıyorum. Bazenleri hiç yapmıyorum 30'dan. Bazenleri çok yapıyorum. Kaybettim bak şimdi. Bunu bilerekten kaybetmedim arkadaşlar. Yapamadığım için kaybettim. Burger. Kanalımızı açıyoruz arkadaşlar. Bir de bir tane video izleyeceğiz arkadaşlar. Bunlardan efsaneler izlesek. Ben Golem izleyeceğim arkadaşlar. Çünkü şu ana kadar hiç, ben bunu dün izledim. Bunu izleyeceğim. Şimdi izleyeceğim arkadaşlar. Sonra sandığı açacağım arkadaşlar. Sonra bir tane daha oyun oynayacağım. Sonra videoyu durduracağım arkadaşlar. Golem ben olsam golemi koyardım. Adam galiba golemi bekliyor. 11. seviye. Çok zor öldürür. Öldü bile za. Golem mi koydu? O golem mi? Clash Royale'deki ne kadar garipmiş. Belki o da bunu şey yaptım. Ha, ikisini de çok zarar veriyor. Çok rahat bir şekilde. Zaten arkadaşlar golem değdi an direkt öldü adam zaten. Ölmez ama nasıl desem, golem üstüne pek koyarsa kesinlikle evde biraz, ama önüne bir şey çıkarsa yapamaz bir şey. Yapar ama biraz az, az yapar. İzleyin tank. Prens olursa Pekka ve golem olursa yenemez. Ana. Kalkanları dışı çok hoş. İyi, dik. Dik. Pekka ben olsam bildiğimiz Pekka koyardım. Bunlar kraliyet ailesinden mi? Evet, bunlar kraliyet ailesinden. Kraliyet. What?
Bu dördü hızlandıralım arkadaşlar. Tamam aldık ama bu öldü arkadaşlar. Soldaki kule ölebilir. Hatta bu ölmek üzere. Öldü dedim. Soldaki kule yok oldu. Şimdi onun solu yok olabilir. Yok oldu mu? Hayır. Golem geçti. İzin verdiler. Yine geçti. Golem alamaz çünkü şey var arkadaşlar. Ani ölüm dedi. Bu nasıl savaşlar? Şu tamam. Şu tarafı aldı ama bu sağ tarafı aldı. Bravo dedi arkadaşımız. Ben bu klanı görüyorum. Ben ne biliyorum bu klanı. Bakalım en sondan aldı, gördünüz arkadaşlar. Vay be. Şimdi sandığımızı açalım arkadaşlar. Lütfen. X, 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 Y, X, Y. X, Y istiyorum, o kadar değil. Top da istemiyorum. Ya üf, pis oldu. Pis, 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 pis oldu. O kadar pis oldu ki arkadaşlar şu an sinirimden. Oh. Bir de arkadaşlar 3 arena sırları şey arkadaşlar, kupalar ama herkes biliyor. Bol şans. Ben bol şans demeden başlama. Ben hafiften buraya bir pekkamı koyayım. Bir de yanına küçük bir dev koyayım. Dev koyacaktım arkadaşlar, şey koydu ya, o yüz oldum ona. Bir de prens koyduk mu tamam o. Arkadaşlar devi mantıklı yapmışlar çünkü dev şey yaparken vurması biraz zor oluyor. Dan! İşte o patlama riski. Lipton'u çok da. Ben bir dev göndereyim. Devin tasarımı şey biraz arkadaşlar. Topi boka yaramıyor. Boşuna uğraşma çocuğum. Ya bu ordu ne? Bu ordu herkese var ya. Slasher'ı koyacağım. Slasher koş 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 koş. Aferin çocuğum, aferin aferin aferin. Hangi tarafta az? Bu taraf çok az. Şuranın direkt yanına koyayım barbar şeyini. Barbar kulübesini arkadaşlar. Çünkü barbar kulübesi de güzel bir avantaj ama o 4 olsa daha iyi olur. Benim şu an 2. Barbar kulübesi kaç olsa daha iyi. 11 ya da 10 olunca çok iyi arkadaşlar oluyor.
Ben yine PK'yı koyayım benim bölgem olduğu için. Keşke böyle atak şey olsa, atak, saldır, ileri, geri falan filan o şeyler olsa çok şık olurdu aslında. Ama Valkyrie onlara o işlemiyor canım. Canımın ciğeri. İki kişinizi aldı demez. Bir de okçu var. Ya yeter abi. Şu prensi buraya koydum. Şu yolun arkasına da şu ordusunu koydum. Bak izleyin arkadaşlar ne koyacak önüne. Ben dedim bir şey koyacak. Devi oraya koyuyorum. Gebertemeyecek onu ben de biliyorum. Sonra Pekka'yı gönderiyorum. Ana gebertti vallahi da. Yavru ejderi koyuyorum. Minyonları koyuyorum. Sonra arkadaşlar onu öldürdüğü an biz şuraya geçiyoruz. Şuna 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 hızlı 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 hızlı. Orduyu koyuyor. Ordu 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 ordu. Ordu. Slasher koş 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 koş. Son kupayı da alırsam altın. İzin ver de alayım ya. Lütfen. Yes, yes, yes. Altın, altın alıyorum. Altın, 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 altın. Dev sandık altın. Yes. Ah, ah yes. What the? Of. Ah. Arkadaşlar kendinize <laughs> Abi inanamıyorum. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve bye.